On the East Coast. And Tesla said, I've, I've got it made. I think we can now transmit electrical power through the earth.
Her zaman doğa ana ile çalışmalısınız. Kuvvet asla gerekli değildir. Fiziksel evrenin yasaları gerçekten çok basittir. Otis T. Carr ilk olarak bin dokuz yüz ellilerde Baltimore, Maryland uçan daire sahnesinde ortaya çıktı ve bin dokuz yüz elli beşte Nikola Tesla tarafından önerilen teknoloji geliştirmesi ve uygulaması gereken O T C Enterprises'ı kurdu. Carr bir uçan daire patentledi ve iki karşı dönen ve iki karşı metal plaka, dönen elektromıknatıslar ve büyük kapasitörler kullanarak Ay'a uçup bir günden daha kısa bir süre içinde geri dönmeyi planlıyordu. Bunun için tam boyutlu bir versiyon üzerinde çalışıyordu. Uçan makinemin ne pervaneleri ne de kanatları olacak. Onu yerde görebilirsiniz ve uçan bir makine olduğunu asla tahmin edemezsiniz. Yine de güvenlik açısından mükemmel bir manevra kabiliyetiyle havada istediğiniz gibi hareket ettirebilirsiniz. Otis T. Carr, mucit Nikola Tesla'nın bir koruyucusuydu. Carr ve ekibi bin dokuz yüz ellilerin sonunda tamamen işlevsel uçan daireler üretmişlerdi. Uçan daireler çalıştı ve gösterildi. Ray Palmer, Kader Dergisi bin dokuz yüz ellide Otis T. Carr'ı tutarsızlık durumuna sokmayı başardı. Carr gemisini Ay'a götürme konusunda ciddiydi. Ancak dramatik bir test uçuşundan sonra laboratuvarları zorla kapatıldı. Federal ajanlar tüm ekipmanlara ve belgelere el koydu. Yetkililer Carr'ın projesinin A B D'nin ekonomik ve askeri düzeydeki gücünü yitirmesine neden olabileceğini söylüyordu. Anti yerçekimi motoru ile ilgili şöyle söylenebilir aslında. Bir sinek gibi değil, zaman almıyor gibiydi. kırk beş metrelik gemi yaklaşık on kilometrelik yolculuk yaptığımızda iki mühendisle birlikteydim. Hareket etmediğini düşündüm. Başarısız olduğunu düşündüm. Varış noktamıza kaya ve bitki örnekleriyle döndüğümüzü anladığımda tamamen şaşırdım. Bu dramatik bir başarıydı. Daha çok bir türlü ışınlanma gibiydi. Ocak bin dokuz yüz altmış birde Carr yaptığı benzer bir gemiyi kaydettirmeden sattığı için dava açılmıştı. Davada beş bin dolar cezaya çarptırıldı. bir Mart bin dokuz yüz altmış birde temyiz başvurusu reddedildi. Para cezasını ödeyemedi ve on dört yıl ceza yattı. Cezası sona erdikten sonra Carr, onlara inanan insan sayısını kaybettim. Tam olarak olduğu gibi anlattım. Bir gün biri diski bizim yaptığımız gibi inşa edecek ve aynı deneyime sahip olacak.
Bütün planları hala var. Günümüzde her şey dijital ve katı hal devresiyle yapılacaktı. Hareketli parçalara gerek yok.